Covid aşısıyla kanserin ilişkisi. Birçok kişi Covid aşısının kansere yol açtığını düşünüyor. Ve bu şüpheler birçok insanı korkutuyor. Neredeyse Covid artık pandemi şeklinde değildir ve ölüm sayısı sıfıra yaklaşmıştır. Ama aşı ile ilgili şüpheler hala devam ediyor. Nature'de yayınlanmış bir makale bunun tam tersini gösteriyor. Melanoma hastalığından dolayı tedavi gören hastaların Covid aşısı kullanmalarıyla bu hastaların hayatta kalma riski, hayatta kalma oranları yükseliyor. Bu çalışmada melanoma hastaların tedavi, melanoma e, kanseri sebebiyle tedavi gören hastalar iki gruba ayrılmıştır. Bir grup tedavi yanında Covid aşısı almıştır. İkinci grup Covid aşısı almamıştır. Yani gönüllü olarak aşı almamışlar. Ve bunların hayatta kalma oranları birbiriyle karşılaştırmış ve tedavi gören ve Covid aşısı alan kişilerin hayatta kalma oranı yüzde yirmi beş daha fazla olduğu ortaya çıkmıştır. Zira Covid aşısının kullan-, kullanımıyla doğal immünite miktarı artıyor ve bu A P C'nin artması C D sekizin artmasına sebep oluyor ve bunların yanı sıra interferon bir miktarı artıyor ve bunların toplamı kanserleşmiş hücrelerin elimine edilmesine sebep oluyor. Bu çalışma ve buna benzer çalışma çok fazla. Yani Covid aşısıyla kanserin herhangi bir ilişki olmadığını birçok çalışma ortaya koymuştur. Lütfen kendinize iyi bakın ve, e, Covid aşısı kullandığınızdan ötürü hiç korkmayın. İyi günler.